Bence dini tebliğ etmek e, en büyük peygamber sünnetidir, uygulamasıdır. Allah peygamberimize emrolunduğun şeyi başlarını çatlatırcasına tebliğ et diyor. Bütün peygamberler geldikleri zaman e, toplumlarına dini tebliğ ederken bu tebliğ karşısında hiçbir ücret talebinde bulunmuyorlar. En büyük peygamber sünneti hiçbir şekilde dinden para kazanmamak veya dini paraya alet etmemek, güce siyasete alet etmemek. Hiçbir peygamber kaba kuvvete ya da şiddete başvurmamış, yönelmemiştir mesela tebliğ ederken. Kimseyi zorlamamıştır. Zaten Allah böyle bir yetki vermemiştir. Yani tebliğ etmek sana, hesap sormak bize düşer diyor. Sen onlar üzerinde bir bekçi değilsin diyor. Sen onlar üzerinde vekil değilsin diyor mesela, düşünün. Allah Musa peygamberi Firavun'a dahi gönderirken ona yumuşak söz, güzel söz söylemesini söylüyor. Belki kalbi ürperir diyor. Bunların bence e, Kur'an'ı anlatırken insanlara hem halle, davranışla yani örnek olmaya çabalarken, çalışırken aynı zamanda dini tebliğ ederken, Kur'an'ı anlatırken de bizim için ölçü olması gerekir diye düşünüyorum.